İyi Parti Fethiye Belediye Başkan Adayı Behçet Saatcı ve beraberindeki heyet, seçim çalışmaları kapsamında Fethiye Şoförler ve Otomobilciler Odası ile Fethiye Sabit ve Seyyar Pazarcılar ve Manavlar Odası'nı ziyaret etti.
Bir oyun kurgulanıyor Fethiye'de. Çok teferruata girmek istemiyorum. Ve halk hiç yerine sayılıyor. Biz bunu aday gösteririz, halk da bunu oy verir. Bu saygıdeğer Fethiye'lere gösterilen dayatma en büyük hakaret. Böyle bir şey yok.
Doğru başkanım.
En büyük hakaret budur arkadaşlar. Yoksa ne ya? Biz kim aday gösterirsek oy verirsiniz. Biz kimi istersek ona yapar, onu aday yaparız. Hadi ya. Bir de şunu hazmedemedik arkadaşlar. İktidarın bütün nimetlerine yararlanacaksın. Ben Fethiye'de en iyi iktidar partiliyim diyeceksin. Ama iktidar partisinin kazanmaması için her şeyi yapacaksın. Bunun adına riyakarlık denir ya. Başka bir şey denmez ya. Buna riyakarlık denir. Ayıptır. Ha, bizim referansımızda geçmişte yaptıklarımız, yani gökten yere inmedik ya. Geçmişte yaptıklarımız hep beraber. Şimdi daha iyisini yapacağız inşallah. Şu ekibe baksanız ya. Eksiğimiz var tabii yani 20'sinden sonra bu ekip çok daha başka bir şekilde bürünecek.
Ziyaretinizden dolayı biz de çok memnun olduk. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah çıktığınız yolda Allah muvaffak etsin. Başarılar diliyorum.
Buradayız. Aynen öyle, biz de öyle baktık. Nasıl başkanım? Sağ olun, hoş bulduk. Hayırlı olsun kardeşim, ne haber? Nasılsın, iyi misin? Zor bir grubun meslek mensupları.
Daha profesyonel yapıyor. Artık Fethiye'de de birçok pazarımızın artık kapalı olması esnaf işini biraz daha kolaylaştırdı.